Pakistan'a gidiyoruz. İslamabad'da, Pakistan'da muhalefet partilerinin hükümet karşıtı gösterileri devam ediyor. Halk İmran Han'ın gitmesini istiyor. Pakistan'da Başbakan İmran Han'a karşı güvensizlik oylaması başlamış durumda. Muhalefet partileri hükümet karşıtı gösteriler yapıyor. Muhalefet partilerinden oluşan Pakistan Demokratik Hareketi başkent İslamabad'da bir araya geliyor. Dün akşam şehre giriş yapan PDM destekçilerinin güvensizlik oylaması oturumu sonlanana kadar şehirde kalacağı belirtiliyor. Gösteride PDM ve İslam Uleması Cemiyeti destekçileri hükümet ve İmran Han karşıtı pankartlar taşıyıp sloganlar atıyor. Büyük ihtimalle İmran Han görevden alınacak. Neden derseniz çünkü detayı bir kez daha açıklayalım. Başbakan İmran Han'ın görevden alınması için muhalefetin 172 oya ihtiyacı bulunuyor. Mevcut durumda iktidardaki Pakistan Adalet Hareketi Partisi'nin ittifak kurduğu partilerle beraber toplam oy sayısı 178, yani 6 oy daha fazla. Fakat muhalefetin ise 162 olarak görülüyor. Ancak hükümetin ittifak kurduğu partilerin hükümete destekleri kuşkulu görünüyor. Muhalefetin yanında oy kullanacaklarını açıklayan en az 13 hükümetten milletvekili bulunuyor. Eğer bu milletvekilleri dediklerini yaparsa muhalefetler kazanacak ve Pakistan Başbakanı İmran Han görevden alınmış olacak. Muhalefet partileri de hükümetten gelen milletvekilleriyle hükümeti değiştireceğine inanıyor. Hükümet ise muhalefetin büyük bir yenilgiyle karşılaşacağını belirtiyor. Artık ne olacağı yarın belli olacak. Hoşça kalın.